<laughs> Acaba nerede bu? Aa, şurada işte. Tamam, hadi alalım onu. Hey, lütfen, benim bir suçum yok. Şimdi gidiyoruz seninle. Hayır. Gel benimle bakalım. Hayır, lütfen yapmayın. Lütfen. Yapmayın bunu bana. <laughs> Lütfen, benim bir suçum yok. Lütfen, yalvarıyorum. Gel benimle şimdi. Siz de gelin. Tamam, geliyoruz hemen, bekle. Aa, ben de geliyorum. Aa, yaralandım. Aa, lütfen. Lütfen yapmayın. Aha, lütfen. Lütfen yapmayın. Hayır. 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 Şimdi üç, iki, bir. Hayır, hayır, hayır. Aa. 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 Ne diyeyim lan ben? Ha, siz de kimsiniz? Sen öldün biliyor musun? Evet, ölmüştüm. Neden bunu soruyorsunuz bana? Merak etme, biz senin arkadaşınız. Merak etme, tamam mı? Ha, Foxy nerede? Foxy nereye gitti? Foxy mi? Ha, biz yavaştan yok oluyoruz. Merak etme, hala senin arkadaşın olacağız. Ve her zaman sonsuza dek senin arkadaş olacağım. Herkes gitti. Hayır. Ve video.